Düşünsene, bir N F T karakteri satın alıyorsun ve satın almış olduğun bu N F T karakteri dizi karakteri oluyor. Herkese merhaba, benim adım Sercan. CoinTürk T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz gün, yani tarihlerimiz bir Nisan tarihlerini gösterdiğinde herkes sağda solda birbirine bir Nisan şakaları yapmaya çalışırken Türkiye'nin önde gelen N F T koleksiyonlarından bir tanesi olan Fluffy Polar Bear ekibi Twitter'da düzenlemiş olduğu Space'te xentrix Studios ile anlaşma, yani partnerlik yaptığını duyurdu. E ne ki bu xentrix Studios? Bu anlaşma bizim ne işimize yarayacak ki dediğinizi duyar gibiyim. Bu sorular dallanıp budaklanmadan xentrix Studios ve bu anlaşma nedir? Gelin size onu anlatayım. Xentrix Stüdyoları Filipinler'de, Singapur'da, Hindistan'da, Dubai'de, Avustralya'da şirketleri olan ve öncülüğünü Avustralya'da yapmış büyük animasyon şirketlerinden bir tanesi. Yani buna sadece animasyon şirketi deyip geçmenizi istemiyorum. Çünkü bu N F T koleksiyona büyük yararları olacak. Nasıl mı diyorsanız aslında bir nevi yaptığı çalışmalara ve yaptığı işbirliklerine bakmak lazım. Çünkü gerçekten büyük markalarla ve değişik çizgi filmleriyle çalışmış xentrix Studios. Hemen örnekleyecek olursam benden yaşça küçük olabilirsiniz, yaşıtım olabilirsiniz veya benden yaşça büyük de olabilirsiniz. Yani jenerasyon farkımız olabilir ama bu çizgi filmleri hatırlamamanız imkansız diye düşünebilirim ya da söyleyebilirim diyeyim. Çünkü Bugs Bunny, Superman, Batman, Lego, Noddy gibi çizgi filmlerin animasyon işlerini düzenlemiş xentrix Studios. Tabii bu animasyon şirketi bunlarla kalmamış, sektöre yön veren ünlü büyük markalarla çalışmış. Marvel, Disney, Warner Bros, D C gibi gerçekten sektöre yön veren markalarla animasyon, iki D, üç D ve oyun videoları üzerine arkadaşlar düzenlemeler gerçekleştirmişler. E şimdi diyeceksiniz ki e iyi güzel hoş, bunun bize getirisi ne olacak? Eğer bir Fluffy Polar Bears N F T sahibiyseniz sahip olduğunuz N F T karakterleri bir dizide oynayacak ve sizler de patlamış mısırlarınızı alıp onu evinizden rahat zevkini çıkara çıkara izleyeceksiniz. Peki bu nasıl olacak diyorsanız hemen işin aslında hikaye şekli şu şekilde gelişiyor. xentrix Stüdyoların yaratıcılığını yapan Ken Cantrell bir gün N F T pazarlarında N F T koleksiyonlarına göz atarken muhteşem şekilde çizilmiş sevimli kabarık tüyleri olan ayıcık karakterlerine rastlıyor. Yani bizim Fluffy Polar Bear'lere. Ve gerçekten büyük bir heyecan yaşamaya başlıyor. Niçin? Çünkü kendisi bizden yaşça büyük olduğu için bu gibi karakter tasarımlarına eski zamanlarda oynatılan çizgi filmlerdeki karakterlere benzetiyor ve heyecanını ekibiyle paylaşıyor. Ekibi de kendisiyle aynı heyecanı yaşıyor. Ve koleksiyonun arkasında kimler var, kimler yok, nerededir, nereden oluşturulmuş, tasarımını kim yapmıştır gibi sorularla işi birazcık ayrıntılarıyla irdelemeye başlıyor aslında. Ve tabii ki de Fluffy Polar Bear ekibine ve başta Selçuk Erdem'e ulaşıyor. Ve diyor ki bu kadar güzel yapılmış çizimlere bir animasyon dizisi çekmek istemez misiniz? Selçuk Bey ve Fluffy Polar Bear ekibi neden olmasın diyerek karşılıklı olarak güzel bir anlaşma gerçekleştiriliyor. Güzel bir roadmap'in yolu çiziliyor aslında. Yani doğru duydunuz. Tekrarlıyorum. Sahip olduğumuz N F T'lerimiz bir dizi karakteri olacak. Ama henüz dizimizin ismi belli değil. Ekibin söylediğine göre dizi Iceverse ismini verdikleri bir yerde geçecek. Hikaye olarak da bize aslında sunmak istedikleri şey günümüz dünyasını yansıtmak. Ama tek bir farkla hayatta sadece Fluffy'ler var. Çünkü tüm dünya hayatı artık son bulmuş. Bunu bize yansıtmaya çalışırlarken aslında geçmiş zamanın başlangıcı olan mağara yaşantısından, yani mağara adamlığı yaşantısından şimdiki ve gelecek zamana yön verecek olan astronot uzay çağına bir birleştirme yaparak günümüz dünyasından mesajlar vererek arasına N F T'leri de katarak arkadaşlar güzel mesajlarla yetişkin dizisi oluşturmaya çalışacaklar. Yani bunu günümüzde ve aslında yakın zamanda izlediğimiz Simpsonlar dizisine benzetebilirsiniz. Tabi bunu da Selçuk Erdem'in çizmiş olduğu N F T karakterlerinin üzerinde hiçbir oynama yapmadan iki D olarak arkadaşlar bizlere sunmaya çalışacaklar. Lakin bununla da kalmayacaklar. Çünkü hem projeyi hem de yapmış oldukları bu anlaşmayı daha duyulabilir hale getirebilmek ve daha iyi yerlere taşıyabilmek amacıyla marka yönetimi ve lisanslama hizmeti veren Avustralyalı bir şirket olan D P Brands ile anlaşma yaparak arkadaşlar bu işlemleri yerine getirecekler. Vallahi ne yalan söyleyeyim, aslında bu haberle birlikte JPEG'lere, N F T'lere niçin bu kadar paralar veriyorsunuz sorusuna ithafen gerçekten de bunun cevabı niteliğinde olacak bir N F T projesinin çıkış aşamasından nerelere gidebileceği üzerine çizilen bu senaryo gerçekten büyük bir örnek teşkil edecek. Ben şahsen Fluffy Polar Bear N F T sahibi olarak büyük bir heyecanın içerisinde bu dizinin gelişini bekliyorum. Çünkü kendi karakterimi ailemle birlikte televizyon karşısına geçip izlemek için sabırsızlanıyorum. O yüzden JPEG'ler, bir nevi N F T'ler insanların aklında doğru bir şekilde yer edininceye kadar bu ve bunun benzeri doğru bilgilerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Ben Sercan. Kendinize iyi bakın. Bay bay.